Arkadaşlar, King570 kanalından ben Furkan. Bugün bir evren incelemesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Star Wars evreni izleme sırasını size göstereceğim. Bayağı büyük bir evren ve gitgide de büyümeyi devam ettiriyor. Evet, birinci sırada, yani ilk olarak bu arada söyleyeyim, İlk çıkış tarihine göre olan listeyi göstereceğim. Altında da tarihsel kronolojiyle izleme sırasını göstereceğim. Yani tarihsel izlerseniz daha iyi olur bence zaman çizelgesine göre. Ama yine siz bilirsiniz. Çıkış tarihine göre önce okuyorum. 1. Star Wars Bölüm 4 Yeni Bir Umut 1977'de çıkmış. 2. Star Wars Yapım Aşaması Belgesel 1977'de çıkmış. Bu belgeselleri izleyip izlememek size kalmış. Ben komple Star Wars'la ilgili ne varsa, Lego'dur, çizgi dizidir, filmdir, onlar hariç hepsini buraya sıraladım. 3. Star Wars Holiday Special 1978. 4. Star Wars Bölüm 5 İmparator 1980. 5. Star Wars Bölüm 6 Jedi'ın Dönüşü 1983'te çıkmış. 6. Star Wars'ten Jedi'ye bir destan yaratmak belgesel 1983. Bu belgeseller biraz Star Wars'un nasıl yapıldığını, o robotların, gemilerin falan nasıl yapıldığını anlatan belgeseller. Merak edeniniz olursa bakabilirsiniz. 7. Klasik Yaratıklar, Jedi'ın Dönüşü belgesel 1983'te çıkmış. 8. Star Wars Bölüm 1 Gizli Tehlike 1999. Bölüm 4, 5, 6 ile başlıyor, 1'e dönüyor. 9. Star Wars Bölüm 2 Klonların Saldırısı 2002. 10. Star Wars Bölüm 3 Sith'in İntikamı 2005'te çıkmış. 11. Star Wars Miras Ortaya Çıktı belgesel 2007'de çıkmış. 12. Star Wars Bölüm 7 Güç Uyanıyor 2015'te çıkmış arkadaşlar. 13. Rogue One bir Star Wars hikayesi. Bu da ara hikaye arkadaşlar. Yani bunu Star Wars bölüm 7'den sonra izliyorsunuz. Ama tarihsel kronolojideki yeri ayrı tabi. Ona geleceğim sonra. 14. Star Wars bölüm 8 Son Jedi 2017'de çıkmış. 15. Solo bir Star Wars hikayesi 2018'de çıkmış.
16 Star Wars Bölüm 9 Skywalker'ın Yükselişi 2019'da çıkmış. Şu anlık bu son bölümüydü normal Star Wars film sırasının. Sonra dizilerle devam ediyor. 17 Mandalorian dizisi 2019'dan günümüze kadar ki yani hala çıkıyor demek istedim. 2019'da çıkmış ve hala yeni sezonu çıkıyor. 18 Star Wars Jedi Temple Challenge yarışma bu da 2020'de çıkmış. 19 Disney Gallery Star Wars The Mandalorian belgesel. 1 ile 2. sezonlar sezonu bitiriyorsunuz. 2020'de çıkmış. 20 Star Wars Vehicle Playgrounds belgesel 1. sezon full 2021'de çıkmış. 21 Boba Fett'in kitabı dizisi 2021'de çıkmış. 22 Star Wars Gallery yazmışım yanlışlıkla. Disney Gallery The Book of Boba Fett belgesel 2022'de çıkmış. 23 Obi Wan Kenobi dizisi 2022'de çıkmış arkadaşlar. 24 Andor dizisi Rogue One ile bağlantılı 2022. 25 Star Wars Yeni Cumhuriyet'in Koruyucuları dizisi 2022. 26 Star Wars Yeraltı Dünyası 2022. 27 Ahsoka Mandalorian Spin-off dizisi 2022. Evet arkadaşlar, şimdi tarihsel olarak izlemek isterseniz bu benim de önerdiğim önerilen liste. 1. Star Wars Bölüm 1 Gizli Tehlike 1999'da çıkmış. 2. Star Wars Bölüm 2 Klonların Saldırısı 2002. 3. Star Wars Bölüm 3 Sith'in İntikamı 2005. 4. Star Wars Yeraltı Dünyası 2022. 5. Star Wars Miras Ortaya Çıktı belgesel 2007. 6. Obi Wan Kenobi dizisi 2022. Gördüğünüz gibi Star Wars bölüm 3'ten sonra geliyor dizi olarak Obi Wan Kenobi. 7. Mandalorian 2019'dan günümüze. 8. Boba Fett'in kitabı dizisi 2021'de çıkmış. 9. Ahsoka Mandalorian spin-off dizisi 2022. 10. Star Wars Yeni Cumhuriyet'in Koruyucuları dizisi 2022. Not: Boba Fett, Ahsoka ve Yeni Cumhuriyet'in Koruyucuları Mandalorian zaman çizelgesinde geçiyor. Yani birbirini takip ediyor bunlar. 11 Solo bir Star Wars hikayesi 2018'de çıkmış. Bu Han Solo ile alakalı.
12 Andor dizisi Rogue One'dan 5 yıl öncesini anlatıyor. 2022. 13 Rogue One bir Star Wars hikayesi 2016. Bakın gördüğünüz gibi Andor dizisi Rogue One'dan 5 yıl öncesi anlatıyor. Sonra Rogue One geliyor sırada. 14 Star Wars Bölüm 4 Yeni Bir Umut 1977. 15 Star Wars Yapım Aşaması belgesel 1977. Dediğim gibi bunları atlayabilirsiniz belgesel izlemek istemiyorsanız. 16 Star Wars Holiday Special 1978. 17 Star Wars Bölüm 5 İmparator 1980. 18 Star Wars Bölüm 6 Jedi'ın Dönüşü 1983. Burada altılama bitiyor. 19 Star Wars'tan Jedi'ye bir destan yaratmak belgesel 1983. 20 Klasik Yaratıklar Jedi'ın Dönüşü belgesel 1983. 21 Star Wars Bölüm 7 Güç Uyanıyor 2015'te çıkmış. 22 Star Wars Bölüm 8 Son Jedi 2017'de çıkmış. 23 Star Wars Bölüm 9 Skywalker'ın Yükselişi 2019'da çıkmış. 24 Star Wars Jedi Temple Challenge yarışma 2020. 25 Disney Galeri Star Wars The Mandalorian belgesel 1 ile 2. Sezonlar sezonu bitiriyorsunuz. 26 Star Wars Vehicle Flying Roads belgesel 1. sezon full 2021. 27 Disney Galeri The Book of Boba Fett 2022. Kaynakçalarım Google, Wikipedia, IMDb, Fandom ve TV Guide siteleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağ köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda, başka alternatif evrenlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.